Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene sizlerle birlikte kuşlarımızı uçuracağız. Furkan şimdi dumanlıyı uçuracak. Bir de neydi, kuşlar aldım. Ön tepe erkek sarıkır aldım. Sonra bir de şey aldım. Çakmaklı erkek ön tepe. Bu bizim dumanlımız. Furkan beni azıcık çeksene. Tamam dur, yeterli. Geç şuradan. Arkadaşlar uçarsa dumanlımızı uçuracağız. Uçmadı arkadaşlar bu sefer. Şimdi kuşlarımızı salıyoruz yere. Evet arkadaşlar, şu sarı kırmızı yeni ön tepe olan, bir de şu çakmaklımız yeni. Yavrularımız oldu. 4 tane, biri öldü. Şu anda yavrularımız tüyleniyor. O yüzden bayağıdan beri video çekmiyorum. Yakında böyle bir, şu an nazar değer diye göstermiyorum. Yakında ama birazcık büyüdüklerinde göstereceğiz. Taklacı beyazımız da burada.
Evet arkadaşlar, bu beyazın yakında videosu gelecek.
Evet, bu kuşu uçurmaya başladık. Bizim taklatan beyaz. Furkan yem atsana Furkan, yem at. Gel. Çakmaklı çok güzel arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın. Ama da şu sarı kırmızı yeni ön tepe. Şu. Bu yeni. Aynen, yerde hiç kuşumuz yok, kalmıyor. Yeni aldıklarımızın dışında yerde hiç kuş kalmıyor.
Böyle şu
Kuşları çevir araba. Araba. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Çakmaklımız da indi. Kuşlarımız böyle. Kümes böyle.